Gülistan Doku 5 Ocak 2020 tarihinde burada bir kafede eski erkek arkadaşı Zeynel Abarakov'la görüştü. Daha sonra valinin karşısına yürüyerek minibüs durağına gitti ve bir minibüse binerek gözlerden kayboldu. Gülistan Doku'dan tam 4 yıldır haber alınamıyor.
Bu mübarek günü Allah'ım sen bırakmasın bizi, hakkını sen bırakmasın Allah. Yarım saat, bir saat kendini benim yerime koyun. Allah sizin çocukların okula gel.
Tarih 5 Ocak 2024. Bugün Gülistan Doku'nun kayboluşunun tam 4. yılı. Gülistan Doku'ya ne oldu sorusuna halen cevap bulunmuş değil.
4 gündür her gün akşam, sabah balkona çıkıyorum. Gülistan'ı gözetliyorum. Ben dedim belki bir yerde çıkarsın, belki bir yerde gelsin. Hayat bize zehir oldu, zindan oldu. Allah için. Allah kimse başına vermesin, bizim başına verdi. Hemen kim de ona şahit olmuş, bilmiyor, biliyorsa söylemiyorsa, kim yaptı Allah bugünü ona bırakmasın, benim yerine koysun. Allah, Allah benim yerine koysun. Bugün 4 yıl oldu, 5. giriyor, benim kızım kayıp. Ben burada Adalet Bakanı'ya, yeni Adalet Bakanı, yeni bakan, Cumhurbaşkanı, o milletvekilleri o koltukta oturuyor ya. Ben bunları hep bunlarda benim çağrımdır. Allah için yarım saat, bir saat sizin evladın varsa, siz başını yastığa koyuyorsan kendini benim yerine bir saat koyun, yarım saat koyun. Sizin çocukları okula gidecek gelmese siz ne yapabilirsin? Allah için benim çocuklarım, benim kızım çıkartın. 4 sene gitti, 5. gidiyor.
Ben kızımı önce Allah'a sonra devlete emanet ettim. Devlet benim kızım çıkarsın. Niye üstünü örtüyorsun? Allah için çıkartın. 4 yıl oldu o oğlanın telefonu araştırmadı. O bilgisayarı el koymadı. O araç çamurdur. İncelemedi. Tunceli hep kamera. Adına diyor mobese, adına diyor mobese. Allah için. Benim kızım buhar olmadı, uçmadı. Benim kızım kuş olmadı, uçmadı. Allah için benim kızım çıkartın. Üstünü örtmeyin.